Sürekli izliyorum, dinliyorum. Fakat bir şey söyleyeyim mi? Türk futbolundaki ay- ayrımcılığın bu seviye, bu düzeye gelmesi çok üzücü bir şey. Üzülüyor musun? Ben de üzülüyorum. Sen de üzülüyorsun, sen de. Sen çok üzülmüyorsundur. Çünkü siyasi yazarsın.
Nereden biliyorsun?
Ben biliyorum. Sizin gibi siyasi yazarlar zaten bir iki tane daha senin arkadaşın var. Ben de bir dönem çalıştım arkadaşlarımız. Bu futbolun içine ettiniz.
Vallahi bu futbolun eğer içine edildiyse sen ettin.
Bak önce önce siyasetin içine ettiniz.
Bu futbolun içine
Önce
Lütfen bakın.
edildiyse sen ettin yani.
bir dakika. Bak önce siyasetin içine ettiniz.
Kusura bakma.
Neden ettiniz? İşte hard diskler, hard bilmem neler, C D'ler, M D'ler, binlerce insanın sizde ah var hocam.
Bende mi ahı var?
Sende de ah var.
Yok, hiçbir yer, hiç kimsenin ahı yok.
Vallahi var. Sen çok insanı ağlattın.
Hiç kimsenin ahı yok.
Bak ben burada susuyorum susuyorum.
Hiç kimsenin ahı yok. Hiç kimsenin ahı yok.
Ve neye, neye şaşırıyoruz? Hiçbir şey de olmamış gibi bizlerin karşısında oturuyorsunuz, bizde dalga geçiyorsunuz ya.
Ne anlamda dalga geçiyorum?
Ya böyle bir dünya yok ya.
Ne anlamda dalga geçiyorum?
Vallahi billahi böyle bir dünya.
Emenike olmadı mı?
Bu sizin dünyanız Türkiye'yi ayrıştırdı zaten.
Emenike olmadı mı? Emenike olmadı mı?
Bu dünyayı, bu ülkeyi sizler bitirdiniz.
Şike olmadı mı?
Sizin gibiler.
Vallahi bu ülkeyi, bu ülkeyi şike yapanlar, bu ülkeyi teşvik primi verenler, bu ülkeyi, bu ülkeyi
Vallahi billahi bitirdiniz. Ben çoluğumun çocuğumun abi. Çoluğuma çocuk. Vallahi bak sizde var ya öyle ah var ki çolukları çocukları ağlayanlar, sızlayanlar, sabaha karşı operasyonlar.
Adnan, bu ülkeyi Adnan, bu ülke, sen TÜBİTAK raporunu okudun mu?
Abi ne oldu hard diskler, mart diskler, TÜBİTAK, mübitak ne oluyor şimdi başka şeyler dönüyor. Bak şimdi ben bak, başka şeyler dönüyor, ne oluyor?
TÜBİTAK raporunu okudun mu? TÜBİTAK raporunu okudun mu?
Ya ben TÜBİTAK raporu oku, ben bildiğim şeyler farklı abi.
TÜBİTAK raporu benim yaz... E bilmediğin konuda niye ahkam kesiyorsun?
Niye bilmiyorum abi ben bana ne diyorlar biliyor musun?
E bilmiyorsan niye konuşuyorsun?
Eski bitçi diyorlar. Ben eski bitçi değilim ama sana çok şey anlatırım.
Bil, bilmediğin konuda niye konuşuyorsun?
Bak ben eski bitçi değilim ama abi bir şey söyleyeceğim sana bak.
Dün dedim ki okudun mu tapeyi, okumadım. Ben size kısa kısa okurum.
Ben sana farklı bir şey söyleyeyim.
TÜBİTAK raporunu okudun mu?
Sizin yüzünüzden bu ülke bu hale geldi.
Okudun mu TÜBİTAK raporunu?
Abi futbolda bu hale getirdiniz.
TÜBİTAK okudun mu raporu?
Bak TÜBİTAK raporu sen ya ben okumadım.
Ya okudun mu?
Geç sen.
E okumadıysa niye yorum yapıyorsun?
Niye okuyayım biliyor musun? Her şeyiniz hayatta düzmece.
De, hayır, okuyacaksın ona göre.
Bak düzmeceleri yaptınız.
TÜBİTAK raporu beni doğruluyor.
İnsanlara baskınları yaptırdınız.
Ya boş ver TÜBİTAK raporu.
Generallerimizi içeri attınız.
Adnan bilmediğin konulara girme.
Ordumuzu bitirdiniz.
Bilmediğin konulara girme.
Polisimizi bitirdiniz. Bir dakika abicim niye susayım ya? Bir şey abi sen niye karışıyorsun ya?
Ya bilmediğin konulara girme Allah rızası için ya.
Hayır ben tamam peki.
Ben sana karıştım mı abicim? Bir dakika ama şimdi.
Hayır siyasete girmi giriyoruz gibi.
Ya ben ha, siyasette ne ilgisi var?
Neyse tamam peki.
Siyasette futbol hepsi iç içe girdi zaten.
Tamam peki.
Ben de diyorum ki kardeşim futbolun bu seviye, bu düzeye, bu ülkenin bölünmesi, ayrışması bu tip siyasi yazarlar ya.
Bitti mi Adnan?
Abi bir şey söyleyeceğim. Siz nereden güdümlüsünüz?
Bitti mi? Bitti mi?
Nerede bu gücünüz?
Bitti mi?
Bitmiyor. Nerede bu gücünüz?
Bitti mi?
Ne oldu?
Bitti mi?
Şimdi özür dileyeceksiniz Türk halkından.
Bitti mi? Ne, ne için özür dileyeceğim?
Hepiniz özür dileyeceksiniz.
Şike yaptığım için mi?
Bak sen her türlü özür dileyeceksiniz.
Teşvik yaptığım için mi? Darbe yaptığım için mi?
Habercilikleriniz geri dönmeye başladı.
Darbe planı yaptığım için mi?
Zaman ya ben bak bunları ben sen, sen ne yaptığını daha iyi biliyorsun. Allah'la seni baş başa bırakıyorum.
Eyvallah.
Bu kadar insan için senin gibi arkadaşların da var bir iki tane, iki tane, üç tane.
Hı hı.
Bakın bir şey söyleyeceğim mi? Döner her şey döner döner döner. Bu ülke böyle
İnanamıyorum size.
Ben bir şey
kalır bu Türkiye.
Size inanamıyorum.
söyleyeceğim. Ya boş ver, bir şey söyleyeceğim.
Bak bu Türkiye böyle kalır.
Size
E
Bu Türkiye'yi bizim gibileri
inanamıyorum.
ben ben
yiyemezsiniz abi. Nasıl
Size inanamıyorum.
Adnan.
yiyemez biliyor musun?
Nereye kadar devam edeceksiniz?
Ya bir dakika abiciğim.
İnanamıyorum. Bir saniye lütfen.
Ya bir dakika.
Bir saniye lütfen.
Rica ederim yani ya.
Mehmet Baransu.
Susuyorum susuyorum.
Şikeyi ben mi yaptım?
Bir saniye Adnan.
Bırak abiciğim.
Adnan Aybaba.
Ha, şike ben mi yaptım?
Bir saniye rica ediyorum.
Her şeyi siz tezgahladınız.
Rica ediyorum bir saniye.
Her şeyi siz tezgahladınız.
Ne dedik biz bu programın başında?
Bırak ya.
Çizgimiz belliydi. Futboldan konuşacaktık.
Çizgi mizgi mi kaldı ya?
Hayretle dinledim sizi. Nereye kadar gidebileceğinizi Görmek adına birazcık cevap verdim.
Vallahi Sabri,
Abi kusura bakma yani.
Lütfen Mehmet Baransu, Mehmet Baransu.
Sabri ben bir şey diyeyim. Ha şunu söyleyeyim.
Ya vallahi çok utanıyorum.
Cevap hakkım vardır.
Bak spor, bir anda spor konuşurken bambaşka bir yere gitti.
Cevap hakkım vardır. Bir şey sorabilir miyim? Bir şey söyleyeceğim.
Okudun mu diyorum, okumadım diyor.
Mehmet Baransu, cevap hakkım vardır.
Tamam, onuncu harcı maçımız.
O cevap hakkını kullan ve ondan sonra e, molaya gidiyoruz, araya gidiyoruz.
Ben hemen şunu söyleyeyim.